Oo hadi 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 kas şu elmasları, kas şu elmasları. Of, karnım da çok fena acıktı arkadaşlar ya. Lan zil çalıyor bu saatte, hayrola kim geldi ya? Bir dakika aşağı inelim bir bakalım arkadaşlar. Sabahın köründeyiz ya, saat sabah kaç ya? Kimsiniz, merhaba. Polis ne alaka bir saniye?
Özel kameralarımızdan oyun oynadığınızı tespit ettik. Bugün oyun oynamanız yasak. Lütfen o bilgisayarı ya kapatın ya da biz alacağız gideceğiz.
Ne alaka ya, şaka mı yapıyorsun sen bana ya?
Sesini bana karşı yükseltme, seni hapse atarım ha. Adam akıllı dur. Ya o bilgisayarı kapatırsın oyun oynamazsın ya da bilgisayarını alırız götürürüz.
Yok öyle bir şey ya, nasıl yani? Niye niye bilgisayarımı niye alıyorsunuz, niye? Oyun oynamak nasıl yasak olabilir ya arkadaşlar? Oyun oynamak yasaklanamaz.
Maalesef yasaklandı oyun oynama. Sadece bu bir hafta için geçerli. Herkesin işine odaklanması lazım.
Ya ama ya ben kapamasam olur mu?
Hayır, kapanmalısın. A- Ya gireceğim içeriye, ben kıracağım, alacağım bilgisayarı ya da sen kapayacaksın.
Yok yok ben kapamıyorum bilgisayar, hadi görüşmek üzere. Şöyle bir gideyim de oyunu oynamaya devam edeyim. Lan kapı açıldı.
Ver lan bilgisayarı. Nerede bilgisayarı? Söyle hemen. Bak kapıyı kırarım ha.
Ne diyorsun ya, Allah'ım ya Rabbim, arkadaşlar kapıyı kırdı girdi.
Hemen göster bilgisayarın yerini, yoksa zor kullanmak zorunda kalacağım.
Tamam ya, göstereceğim arkadaşlar, göstereceğim. Ee, e, gelin efendim gelin, burada bilgisayarım.
Aha, bilgisayarım buradaymış. Oyun da açık. Ha, yakaladım suçüstü seni. Hadi bakayım ver bilgisayarını lan şimdi.
Ya abi vermesem olur mu? Beni, beni es geçseniz.
Ha, seni eş geçeceğiz. Oldu canım. Oldu, bir de para ver üstüne, bahşiş ver Allah'ım ya Rabbim. Ver lan bilgisayarı.
Tamam ya veriyorum abi, al ya al ya bilgisayar. Dur monitörü vermeyeyim ya, monitörü vermeyeyim, bilgisayarı vereyim.
İkisini de ver lan.
Tamam tamam sakin ol abi, sakin ol. Al al bilgisayarı da. Ama yani böyle bir şey yapma ya. Ne diyorum ben, al abi ya, al ya. Allah'ım yarabbim.
Aferin. Hadi bakayım. Ben gidiyorum. Bilgisayarını polisiyeye bırakıyorum. Alırsın gün bitince, bir hafta bitince.
Ya tamam ya.
Hadi bakayım, görüşmek üzere. Adam akıllı dur. Bilgisayarla oynama, bilgisayarını falan aldım. Başka bilgisayar çıkarsa döverim seni. Hapse atılırsın ha.
Tamam abi sakin, hadi görüşmek üzere ya. O evimden de çıkarsam mutlu olurum. Şöyle kapıyı göstereyim ben size.
Tamam çıkıyorum ya, Allah'ım ya Rabbim, sen de bizi hırsız sandın ya.
Tamam abi şöyle çıksın, hadi bay bay. Arkadaşlar şuna bakın, bilgisayarım gitti. Ne yapacağım ne yapacağım ben ya, daha iftara da dört beş saat kaldı, Allah kahretsin ya. Oh karnım gurul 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 diyor ya, ben ne yapacağım? Bilgisayarla oynamam lazım dedim, bilgisayar lazım, oyun lazım. Oyun diyorum ben. Zaman geçmez yoksa arkadaşlar, siz de biliyorsunuz zamanın nasıl yavaş geçtiğini. Bu iftara kalan sürede ne yapabilirim şu an, ne yapabilirim diye düşünmem lazım. Bir türlü zamanım geçirmem lazım. Şöyle bir düşünüyorum da acaba ne yapsam ya, şehrimi geçsem yoksa buldum, vallahi billahi buldum arkadaşlar. Gizli bir tane polislerden saklanabileceğim Oyuncu odası yapacağım. Oyuncu odası çok mantıklı be arkadaşlar. Ama nereye yapabilirim de şöyle bir düşüneceğim. Nereye yapabilirim? Nereye yapabilirim? Çok güzel bir yer yapmam lazım ki bu polisler beni bulamasın arkadaşlar. Eğer ki bu polisler beni bulursa hapse atar bu sefer. Ben bu bilgisayarla oynamak istiyorum çünkü arkadaşlar ya. Bu bilgisayarla oynamadığım sürece ben deliririm vallahi billahi var ya. Ben çıldırırım. Çok fena acıkırım ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi şöyle bir düşünüyorum da nereye? Bir saniye. Nereye yapabiliriz diye düşünüyorum diyecektim de aklıma bir şey geldi benim. Kırıl. Hoppala. Aha arkadaşlar kırıldı. Görüyor musunuz? Benim düşündüğümü düşünüyor musunuz siz de? Bence düşünüyorsunuzdur. Burada ne vardı? Kocaman bir kanalizasyon vardı. Buraya yapacağım arkadaşlar. Bu kanalizasyonun zaten nereden çıkışı, nereden girişi olduğunu biliyorum. Hatta burayı da bir kapatayım arkadaşlar. Daha çok böyle işkillenmesinler. Gideceğim arkadaşlar. O girişinden gir pardon çıkışından girmiş olacağım. O çıkışından gireceğim ve oraya bir tane ne yapacağım? Oyuncu odası yapacağım arkadaşlar. Evet, oyuncu odası yapacağım. Şimdi ama bize lazım olan şey bir tane yaratıcılık kolyesi. Yaratıcılık kolyesini nereden bulabilirim onu bir düşünmem lazım. Girişi buradaydı sanırım arkadaşlar. Hop şöyle bir park edelim. Tamamdır. Aa arkadaşlar aynen öyle. Girişi burada bir yerde olması lazım. Şöyle bir bakıyorum da şu an girişini göremiyorum ya. Şöyle bir insek. Aha yok arkadaşlar, burada girişi yok maalesef ki. Burada değişik bir yapı var la. Bu yapı ne acaba? Neyse arkadaşlar fazla bir kafaya takmayacağım. Acaba nereden la giriş? Aha burası burası. Tamam şimdi hatırladım arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle bir hoppala giriyoruz. Çuppala hoppala. Aha burası da çok karanlık arkadaşlar ya. Acaba burada bir yerde yaratıcılık kolyesini sağlayabilecek bir şey olabilir mi? Burada bir şey yok gibi gözüküyor. Büyük ihtimal siz de göremiyorsunuz arkadaşlar da bilmiyorum şu anda. Hop şöyle bakalım, burada da bir şey yok. Şöyle şuraya bakalım diyeceğim de burada da bir şey yoktur ya. Aynen arkadaşlar, İnşallah burada bir yerde yaratıcılık kolyesi bulabilirim. Dua edin o yüzden. Aha burada da yok. Buradan zaten ulaşamam ki arkadaşlar. Kapalı maalesef ki. Şuradan bak. O ne lan, bir saniye. Orada bir tane varil mi? Paslı varil var la burada. Lan bir saniye. Yaratıcılık kolyesi, yemin ederim vallahi billahi yaratıcılık kolyesi buldum. Çok şanslıyım ya vallahi billahi. Dünyanın en şanslı insanı olabilirim arkadaşlar ben. Hoppala ama on beş dakikalık yaratıcılık kolyesi yazıyor arkadaşlar. Bu on beş dakikayı iyileştirmem lazım. Şimdi şöyle bir yaratıcılık kolyesini taksam mı şimdi ya acaba? Ee, on beş dakikayı da hızlı bir şekilde yapmam çünkü ya lazım. Çünkü şöyle bir düşünüyorum da arkadaşlar bence taksam şimdi iyidir. Burayı kazarım ama ilk önce bir düşünelim. Şimdi şöyle bir düşündüğümüz zaman şuradan inildiği zaman olmaz arkadaşlar. Çünkü şuraya inildiği zaman şöyle bir şey var. Altta gizli bir yer vardı. Bizim mafyaların, benim kopyamın, benim öldürdüğüm kopyamın. Bu arada o videoyu da öldürdüğüm videoyu da öldürmemiştim aslında, hapse atmıştım. Hapse attırdığım videoyu da arkadaşlar hemen şuradan açıklamalardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Linkini unutmadıysam koymuşumdur. Şimdi orada öyle bir tane base olduğu için oraya yapamam. Oraya denk geliriz. O yüzden buraya yapsak bence idealdir arkadaşlar ya. Şöyle bir gelelim. Aynen öyle. Buradan şöyle bir şurayı kırarız arkadaşlar. Şöyle kırılmış gibi bir efekt yaparız ve ardından içeri gireriz, burayı yaparız. Hadi bakalım. Şimdi böyle bir şey düşündüm. Bence olabilir diyorum. üç, iki, bir. Aha Arkadaşlar bir saniye, etraf ışıklandı lan. Ana, bu yarışçı kolisinin gece görüşü etkisi mi varmış? Tamam, o zaman gece görüşü falan etkisi varsa gayet güzel be. Tamam. Şimdi şurayı şöyle bir kırıyoruz arkadaşlar ve buraya yavaştan yapmaya başlıyoruz. Benim planım şuradan şöyle bir aşağı inmek diye. Hop tamam. Buradan bir merdiven alalım arkadaşlar. Bakalım merdiven merdiven merdiven. Oha, andezit merdiven var. Bu andezit merdivenle beraber yapabiliriz. Tamamdır arkadaşlar, buraya bayağı derin bir çukur yaptım. Burası asla ve asla ses geçirmeyecek. Bu arada burayı şöyle bir etki eklenti yapmak istiyorum. Buraya girmelerini daha çok zorlaştırayım diye şöyle bir tane bir kapanma yeri koyacağım. Kapanma yeri mi neydi burası tam olarak da bilmiyorum arkadaşlar. Acaba şalterle açılıyor mu burası abi? Sen düğme düğme düğmeyle bir deneyeyim arkadaşlar. Yok arkadaşlar, açılmıyor burası. Şöyle buraya koyduğumuz zaman burası bence gayet iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi orası asla ses geçirmez ve eğer ki ses geçirse ve birisi duyarsa asla gelemez. Yani niye gelemez? Orayı elleriyle arkadaşlar kıracak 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 ama gelemeyecek. O yüzden bu nedenden dolayı şanslıyım. Şimdi burayı şöyle bir yapalım. Buraya büyük bir oda yapacağım. Hop tamamdır. Burayı da yaptım. Bu arada arkadaşlar bu arada izlenmelerimiz çok düştü. Bu nedenden dolayı çok mutsuzum arkadaşlar. Vallahi billahi yemin ederim çok mutsuzum. Eğer izlenmelerim falan artarsa çok fena hızlı bir şekilde videolar çekmeye devam edeceğim ve moralim düzeleceği için tabii ki de hızlı videolar çekmeye devam edeceğim. Şu an günde bir video atamıyorum. O yüzden siz günde bir video göremiyorsunuz. Eğer izlenmeler artarsa günde bir videoda göreceksiniz. O yüzden abone olup like atın ve bana bu yolda destek olun arkadaşlar. O kadar size video çekmeye çalışıyorum ya. Bak bak gözümden yaş geliyor. Neyse şaka maka harbiden arkadaşlar. Bir sizden rica ediyorum. Bir abone olun, like atın. Neyse bu kadar yeter reklam faslımız. Hop şöyle bir koyduk. Bence böyle bir yer yeter bize arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Buraya böyle bir oda yaptım şu anda. Şurayı da şöyle bir merdivenimizi tekrardan çektik miydi? Bence mükemmel olur. Şuraya kocaman bir bilgisayar koyacağım arkadaşlar. Şimdi hemen bir bilgisayarımızı bir çıkartalım. Monitör yazdık ve buradan mükemmel bir beyaz üçlü monitörümüzü çıkarttım arkadaşlar. Şimdi Minecraft'ımız da direkt açık zaten. Bir de bilgisayar koyacağım. Şöyle bir P C yazalım ve şuradan bir bilgisayarımızı alalım arkadaşlar. Hemen on beş dakikada yapmam lazım. O yüzden hızlı davranmaya çalışıyorum. Şimdi şöyle bir koltuk da alalım. Pardon, masa da alalım. Çok özür dilerim, yanlış söyledim. Şimdi şöyle masamızı aldık. Hop, bence aslında masayı pembe de yapabilirdik de neyse böyle daha güzel arkadaşlar. Şimdi şöyle yaptık ve bir tane de koltuk. Şöyle bir oyuncu koltuğu koyalım arkadaşlar. Kırmızı koysam, bence mavi koysam gayet güzel güzel gidebilir. Şöyle bir hop koydum. Aha koydum arkadaşlar. Oha şuna bakın be.
Cillop gibi bir masa arkadaşlar.
Şimdi şöyle bir baktığımda bizim oyuncu masamız şu anda tamamlandı. Burada dinlenebilecek hiçbir şey yok değil mi? Bizi dinleyemezler. Şöyle bir şuraları da bir kapatalım. Yünler arkadaşlar sesi geçirmediği için kolay kolay bizim sesimizi asla duyamayacaklar. Tekrardan ve tekrardan söylemem gerekirse. Şimdi şöyle şurayı da bir koyalım ve şuraları da bir dolduralım arkadaşlar. Hiç Hiçbir şekilde duyamasınlar. Hop tamamdır. Buralara da koyduk. Burayı güzelce bir otomat falan yapalım. Mesela acıktığımda falan akşamları oradan gideceğim tabii ki de o şuradayken. Gideceğim, yiyeceğim yemek. Şimdi şurayı bir yapalım. Aha arkadaşlar şuradan çok güzel bir tane buldum. Chips falan var mıdır acaba? Aha şuradan bunu da buraya koyalım. Burada alırız, elimizi ıslatırız falan, buradan yeriz. Şuraya birkaç tane koysam mı hatta? Yok ya, bir tanesi yeterli. Buraya da birkaç tane koyalım arkadaşlar. Midemiz doysun, aklımız da doysun. Hop şuradan şunları da koyduk. Bence gayet iyi oldu ya. Aynen, şimdi başka ne yapabiliriz? Şuraya da popcorn makinesi koyalım arkadaşlar. Hop tamam, popcorn tamam. Hop bir tane şuraya bundan koyduk. Ice cream yani dondurma makinesi koyayım. Bu şeyde pek olmaz ama yani bence gayet iyi olabilir. Hop şuraya bir tane de dondurma makinesi koyduk muydu? Tamamdır. Şimdi bu arada tuvalet falan da yapmam lazım. Tuvaleti unutmayalım. Şuradan bir tuvaleti de yapalım be. Hadi bakalım şöyle bir kıralım, kır kır kır. Tamamdır. Buraya ben tuvalet yapayım. Çok güzel olacak. Tamamdır arkadaşlar. iki dakikada da burayı bitirdim. Şöyle bir size göstermem gerekirse. Şurada bir tane duş alma yeri var. Şurada bir tane de küvet var arkadaşlar. Şimdi hatırladım. Şurada bir tane bornoz var. Yıkandığım zaman oradan direkt kullanacağım. Burada paspasımız var. Tuvalet, tuvalet kağıdı fazla bir şey yapmayacağım. Karıştırmayacağım şimdi. Direkt söylüyorum. Burada havlu, çamaşır makinesi var işte ya. Cam falan var işte. Burası böyle arkadaşlar. Bence gayet güzel oldu. Eğer beğendiyseniz on üzerinden bir puan verirseniz ve mutlu etmiş olursunuz. Burada da arada oyun oynarız ya. Şimdi başka ne yapabiliriz diye düşünürsem. Buldum. Yatak odası eksik arkadaşlar. Yatak odası olmadan ben burada nasıl vakit geçireceğim ya? Ben nasıl uyuyacağım ya? Şurada bir tane yatak odası yapalım arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi az önce gelen sesi ben pek çözemedim ama neyse, pek kafayı takmaya gerek yok. Şimdi şuraya bir tane yatak ekleyelim. Hangi yataklardan ekleyebiliriz? Şimdi dur bir saniye, şöyle bir İngilizce yazalım. Gayet güzel yataklar çıksın. Aha, renkli bir yatak istiyorum ya. Garip bir rengi olsun ve güzel olsun. Bence yeşil olur. Çok ya çok şey oldu bu sefer de arkadaşlar. Yerin temasıyla uymasını istemiyorum. Farklı bir renk uymasını istiyorum. Hatta şu turuncu gayet iyi olur. Şu tatlılığa bakın be. Şimdi ee, şöyle bir drawer yazıyoruz. Ardından şöyle bir beyazdan ekleyelim buraya. Tamamdır, mükemmel oldu bunlar da. Şimdi bir tane de arkadaşlar şu duvara eşyalarımı koyabileceğim bir yer koymam lazım. Eşyalarımı koyamazsam ben burada çürürüm arkadaşlar. <laughs> Onu söyleyeyim zaten. Ben burada çürürüm. O yüzden şöyle bir eşyalarımı koyabileceğim bir yere ayarlıyorum. Tamamdır. Bence gayet güzel oldu. Tak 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 yaptık. Başka buraya ne yapabiliriz? Buraya da bir tane şey yapalım. Burada yaşarsam, buraya gelirsem burada böyle bir oturabilmelik bir yer olsun arkadaşlar. Bu sayede burada istediğimi yapabileyim. Pembe bir tane koltuk olsa bu sefer. Hadi bak, renkli renkli arkadaşlar bir tane yerimiz olsun. Şöyle görüyorsunuz, bence gayet güzel oldu. Şimdi başka ne yapabiliriz? Başka ne yapabiliriz? Bu arada tam olarak beş dakikamız kaldı şu anda, çok korkuyorum. beş dakika içinde yapmam lazım. Hadi be, ne düşün düşün Adem, düşün Adem. Bir şey yapmam lazım buraya. Başka ne yapabilirim? Buldum. Burayı güvenlikli hale getirmem lazım. Çözdüm be, yes be. Buraya arkadaşlar daha çok güvenlikli hale getirmem lazım. Güzel bir kamera koymam lazım buraya. Şimdi şöyle bir kameralardan bir alabilir miyim arkadaşlar? Var ya, cidden çok akıllıyım ben ya. Şimdi şöyle hop şuraya bir tane kamera koydum. Bu kamera tam olarak buraya bakıyor arkadaşlar. Tüm her yeri kontrol edebiliyor. Hatta şöyle bir tane kamera koyayım. Bu kamera kötü arkadaşlar. Şöyle bam ve bam. Buraya bir tane koyduk muydu? Tamamdır. Buraya buraya koymayacağım. Oraya koymayacağım arkadaşlar. Hatta buraya da koymayacağım. Direkt girişe koysam yeterli olur bence.
Buradan bir hareketlilik görüldüğü anda benim kıyafetime kırmızı kıyafete benzemeye, benzemeyen bir kıyafet gördüğü zaman ya da başka birisi gördüğü zaman maskesiz onu direkt diye ötmeye başlayacak arkadaşlar. Ben de şuradan şu arkadaşlar Ghost Block ya da ya da çok güzel bir şey geldi aklıma. Şunun sayesinde arkadaşlar buradan kaçıp gideceğim. Şurada şöyle bir şey olacak. Bu ne söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu gizli kitaplık. Böyle sağ tıkladığımız zaman burada aslında bir şalter açılıyor ve bu düğme görev görüyor. Bir zamandan sonra kapanıyor. Yani benim arkaya gidip kapamama gerek kalmıyor. Burada bir tane sistem olacak ve o sistemi aktifleştirecek. Ben de buradan patır kütür kaçacağım arkadaşlar. Çok mantıklı değil mi? Bence çok mantıklı ve benim izimi de bulamayacaklar. O yüzden gayet mantıklı olabilir. Şimdi hadi bakalım sistemi yapmaya başlayalım. beş dakika içinde yapmam lazım hızlı bir şekilde. Şans dileyin. Hep istiyorum sizden, şans dileyin bana. Tamamdır arkadaşlar, sistemi bir dakika içinde hallettim. Şimdi böyle görmüş olduğunuz üzere artık gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Hiç denememiştim var ya. Direkt tekne yapmış bir haber. Ben nasıl bir sistem kralıyım ya arkadaşlar. Neyse fazla kendimi övmeyeceğim. Sonra ego falan yapayım istemem arkadaşlar. Başka ne yapabiliriz buraya? Başka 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 başka. Buradan bir kaçış yeri yapmamız lazım. Buradan kaçış yeri nereye yapabiliriz ama? Garip bir sistem oldu burası da, nasıl yapsam ya, nasıl yapsam? Ee, dur tamam. Tamamdır arkadaşlar, hallettim. Şöyle burada artık yapabiliyorum. Allah kırdım ya, bir saniye arkadaşlar. Bir saniye özür dilerim. Sorry sorry I'm sorry. Şimdi buradan da bir yürüyüş yolu yapsak arkadaşlar bence mükemmel olabilir diye düşünüyorum da benim sesim ne de ee, ben biraz bir delirmeye başladım arkadaşlar. Hem video çekiyorum hem oruç tutuyorum. Neyse şöyle bir hemen bam güm bam güm yapalım. Hop tamamdır. Buradan da üste çıkış yolu yapmam lazım. Şöyle bir çıkalım üstten ama e, nasıl yapabiliriz ya, bir saniye. Tamamdır arkadaşlar, mükemmel oldu be. Şimdi şuraya betonumuzu tekrardan bir yerleştirelim. Buradan üste doğru çıkıyoruz ve buraya geliyoruz. Buradan nasıl gideceğiz diye sorarsanız. Buradan arkadaşlar tak tak gördünüz. Anlatmaya gerek yok. Burada arkadaşlar hiçbir şekilde görünmeyen bir yere sahibiz artık. Buradan istediğimiz gibi kaçabileceğiz. Şimdi burayı güzelce bir dekore de edelim arkadaşlar. Kötü de gözükmesin yani. O kadar buradan kaçacağız yani. Kötü mü gözüküyor? Polisler de burayı bulunca kötü mü gözüksün arkadaşlar? Yani doğru konuşmuyorum. Yani şimdi şurayı da bir arkadaşlar hop böyle bir yapalım. Sonra kırmızı beton koyalım şuraya. Şurayı da merdiven yaptık. Şimdi şuraları da koyduk muydu? Okey. Ve bitti. Vallahi billahi bitti. Şimdi şöyle bir dışarıya çıkalım. Aha tamamdır arkadaşlar. Şu anda özel oyuncu odamız bitmiş bulunmakta ve mükemmel mükemmel. Ben siz beğendiniz mi? Ben çok beğendim şahsen. Şu, eğer beğendiyseniz yani ne mutlu bana ya, ne diyeyim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakarsam nereden girmiştik? Aha tam burası giriş arkadaşlar. Şimdi diyelim ki buradan girdi polisler. Kırdılar buraya, girdiler. Ben de buradan elimde kırabildiğim için zaten kazma falan da getiririm buraya. Elimde kırabildiğim için buraya ineceğim. Ona bir saniye polis geliyor diyeceğim. Aa bir saniye. Polis geliyor. Yo biz Kafam karıştı, bir dakika arkadaşlar. Şuraya bir tane kamera koymam lazım. Bu kamera sayesinde aşağıdan polisleri kontrol edebileceğim. Bu sayede polisler gelip geliyor mu diye kontrol edip şuradan patır kütür kaçabileceğim arkadaşlar. Hop şuradan bir kapansın burası da, tamamdır. O zaman oyun oynamaya başlayalım arkadaşlar. İftara son dört saat kaldı arkadaşlar ve bakalım acaba bitecek mi lan? Son beş saniye kalmış şu arada bitmesine. Bir bakıyordum arkada açmıştım. beş, dört, üç, iki, bir. Aha arkadaşlar vallahi billahi demek ki doğruymuş. Tam olarak on beş dakikalık yarışçılık süresiymiş. O zaman hadi bakalım oynamaya başlayalım. Polisler falan gelirse artık kontrol ederiz. Lan bir dakika, polis sesi geliyor arkadaşlar. Bir dakika, hemen kameraya bakmam lazım.
Hah, burası neresi lan böyle? Ha, ha, or orası neresi lan, bir saniye. Dur, şuraya girmem lazım. Hadi orası neresi ya? Normalde burada böyle bir yer olmaması lazım.
Arkadaşlar ayva yedik galiba. Ben ne yapabilirim? Ne yapabilirim şu an? Tabii ki de kaçacağım. Bir saniye kaçmam lazım buradan. Buradan defolup gitmem lazım. Açıl lan, açıl susam açıl. Koş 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 koş. Arkadaşlar büyük ihtimal o kıracak orayı. Hadi bakalım kıracak mı bir görelim. Benim bir tabletim vardı. O tabletten bir baksam ya. Ama bir saniye şuradan bir bakayım arkadaşlar. Polis orada mı? Değil. Sanırım girmiş içeri. Hayır ya. Bir bakacağım. Aa yok, polis burada değil. Girmiş içeri.
Burada bir tane kaçak bilgisayar kullanan birisini tespit ettik komutanım. Ama kaçmış. Bilgisayar sesleri geliyordu. Bağırma sesleri falan geliyordu ama kaçmış efendim.
Anladım, anladım, anladım. O zaman geri dön, onu bulmamız lazım. Onu bulacağız, tamam mıdır?
Tamamdır efendim, bulacağız onu. Hadi geliyorum.
Gel bakalım, iftar açacağız zaten, bir saat kaldı. Hadi hızlı ol.
Tamamdır tamamdır, geliyorum.
Şuradan bir bakalım. Aa, yok arkadaşlar, tamam gitmiş. Bir baktığımda kırmış, vallahi billahi kırmış. Ben en iyisi buradan bir topuklayayım gideyim. Şimdi şöyle koş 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 koş. Koş anam koş. Dur tamamdır arkadaşlar. Buradan bir kaçayım ben hızlı bir şekilde. Uh be, son anda kurtuldum var ya, o polisin sesini duymasaydım ve kameralara bakmasaydım ben orada yok olmuştum arkadaşlar. O polis beni hapishaneye atmıştı ama neyse ki kaçtım. Hadi bakalım, şimdi arabam falan da burada. Buradan kaçabilirim. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonra geliyoruz. Siz zaten ne yapacağınızı biliyorsunuz. Abone olup like atın. Hadi bakalım sonraki videolarda görüşmek üzere. Sana ve Suzan. Hadi bay bay. Görüşürüz.